2100 yılında Karaman. Karaman'da bir mağarada karanlık gecelerde Naran Heccelerde yazısı keşfedildi. Doğu Kışla'da hastane karşısı 1+1 apart kiraları 100 bin liradan başlıyor. Koyunlu Park'ın yeni ismi Koyunland 2105. 2.0 olarak değiştirildi. İsmet Paşa'nın yolu tekrardan asfalta dönüştürüldü. Uçan araba sahipleri Karaman'da arabalarını koyacak bir otopark olmamasından şikayetçi. Karaman'ımızın simgesi Recep abi şehirdeki robotları kulağın doğumun robotları diyerek kovaladı. Hecceler sakinleri hala 81 okey oynamakta diretiyor, sanal gerçeklik oyunlarını reddediyorlar. Yeni mahalleliler Karaman'ı ziyaret uzaylıları kürek ve sopalarla kovaladı. İstasyon Caddesi'nin 637.846. kafesi dualarla açıldı. Yapay etli etli ekmek hızla yayılıyor. Akçaşehir köyündeki insanlar köye dikey tarım kuleleri kurulmasından şikayetçi. Yeni kurulan havarayla şehrin ucundan ucuna olan mesafe 10 dakikadan 5 dakikaya indi. Karamanlılar uzaylıların Konya Karaman demesini Aktekke Meydanı'nda protesto ediyorlar. Kendi yaptığı arabaşı çorbasını beğenmeyen bir Karamanlı arkadaşını lazer silahıyla vurdu. Karaman'ın yeni ismi meclis kararıyla olarak değiştirildi. Urgan Mahallesi'ndeki kokusu problemi 2500 yılına kadar çözülmesi bekleniyor.